Tarihi evlerimiz var. Gürle, Sölöz, Paşapınar, Karsak, Narlıca mahalleleri olmak üzere birçok yerde serpilmiş olarak bulunmakta. Bunların bir an evvel restorasyonu gerekiyor. Bildiğimiz kadarıyla bununla ilgili hem Orhangazi Belediye'mizin hem Büyükşehir Belediye'mizin yürüttüğü bir çalışma var. Kısa sürede onlar da nihayete ererek güzel bir çalışma olur diye düşünüyoruz. Bu Gürle'deki meşhur doksan dokuz camlı konak. Bunun dışı kadar içi de çok önemli. İçinde de hala birçok özgün yapıtları e, durmakta. Ağaç işlemelerinden, oymalarından tutun da e, o dönemi yansıtan e, bir anıt olarak karşımızda. Cami dedik. E, Gürle Orhan Bey Camii. Orhan Bey'in e, bölgeyi fethinden sonra e, bulunan kilise üzerine yapılan bir e, cami. Kültür Bakanlığı tarafından restorasyon yapıldı. Minaresi ve e, şu gördüğünüz e, duvar kısmı o günden bugüne kaldı. Diğer yerler ne yazık ki Yunan işgalinde yandığı için aslına uygun şekilde restore edilerek e, bölgemize kazandırıldı. Bu da içi. Bölgede fazla bu tarzda içini içi olan, e, minberi olan bir e, cami yok. Aynı tarzda caminin Orhan Bey tarafından e, iki örnek var. Birisi bu, diğeri de e, Sakarya merkezdeki Orhan Camii de aynı e, mimari özellikleri taşımakta. Bu da başka bir açıdan. Kilise olarak baktığımızda Orhangazi'de e, tek kilise e, bulunmakta tarihi yapı olarak. Yenigürle köyündeki e, kilise mevcut duvarları, yapıları olduğu gibi durmakta. E, restorasyondan sonra da ciddi bir turist çekme potansiyeli bölgesi olur diye düşünüyoruz. Çünkü sadece çatısı yok. Diğer eserleri olduğu gibi durmakta. Yine bölgemiz için önemli çalışmalardan bir tanesi tarihi Karsak Köprüsü. Bununla ilgili yıllar önce bir çalışma başlatılmıştı rahmetli Turgut'un döneminde. O günden bugüne hiç kimse ellemedi. Ee, sonrasında e, Sayın Neşet Çağlayan ve Gemlik Belediye Başkanı ile birlikte bir e, çalışma yapıldı. Gemlikli bir araştırmacının kayıtlarına göre iki bin yıllık olduğu ortaya çıktı. Bununla ilgili belediyemizin bölgeye ve turizme kazandırması ile ilgili e, çalışmalar sürmekte. Köprünün de e, bölgemize ciddi katkılar sunacağını e, düşünmekteyiz. En önemli eserlerden bir tanesi bana göre Orhan Bey İlkokulu. Sultan Abdülhamit'in eğitim hamlesini başlattığı dönemde Bursa Erkek Lisesi ile birlikte aynı dönemde yapılan ve hizmete açılan ve e, açıldığında Abdülhamit ismiyle uzun süre faaliyet gösteren bir okul. Şu an durumu ne yazık ki içler acısı. Bu konuda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ciddi bir çalışma yapması gerekmekte. Günden güne yok olmakta, kaybolmakta. Şu an içinde eğitim de verilmemekte.
Bir depo, hangar olarak e, kullanılmakta. Bu da bizleri üzmektedir ki aynı yapıt Bursa Erkek Lisesi Bursa'nın göz bebeği halinde korunmakta. Orhan Bey Okulu'nun
Düzeltme yapmak istiyorum. Düzeltme yapmak istiyorum. Orada iki tane ana sınıfı restore edildi. İki tane ana sınıfı, ana sınıfı yemekhanesi e, olarak çalışıyor. Orhan Bey öyle depo atık vaziyette değil, faaliyet vaziyetinde şu anda. Ana sınıflarımız var orada iki tane e, yemekhanesi, lavabolarıyla e, faaliyettedir. Bir odasında eskiden kalma laboratuvar malzemeleri güzelce tasnif edilmiş duruyor. Bakımlıdır yani.
hocam bakımlı olması, e, bütün e, değerlerinin yok edilmesi, her tarafının fayanslarla, mermerlerle döşenmesi anlamını
Değil.
Mu Muharrem şey.
e, taşımaz. Binanın bir an evvel kazandırılması gerekiyor, özüne döndürülmesi gerekiyor. En az erkek lisesi kadar önemli bir yapıt.
Evet, devam edelim. Arkadaşım artık.
Yani ilçemizde, ilçemizde çünkü başka eğitim kurumu olarak bir şey yok. Erkek lisesinin durumu ortada, bu ortada. Ya bununla ilgili ciddi çalışma yapılırsa önemli olur. Diğer bir nokta da kent müzesi, kent belleği yok diye söylüyoruz. Bu iş için en uygun binalardan bir tanesi belki de budur. Hem tarihi yapısı ve yansıttığı şey açısından da bölgemiz için önemlidir. Muradiye Camisi e, dedik ona geçmeden önce. Muradiye Camisi de bölgemiz için önemli yapıtlardan e, bir tanesidir. on yedinci on sekizinci yüzyılda yapılan minaresi hariç diğer tüm detayları günümüze kadar gelip bugüne ulaşan bir cami. Bildiğimiz kadarıyla